Neyse bir gün yayın yapıyorum her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken iki sene falan oldu herhalde. Biri chat'e yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ben de tersledim. Ne anlatıyorum falan dedim, geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Normalde hiç bakmam bu arada yani. Harbiden hiç bakmam. Yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen.
Yok.
Yersen yersen oraları yersen. Hani oralar hadi öyle olsun. Yerim seni, tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur, şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Şu an bu hareketleri yapıyor bu arada, tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum.
Hadi hadi.
Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak işte seni bayağıdır izliyor. Olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden Başak'ı bulup da yazacağım? Hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ondan sonra yazamam edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda, belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi?
Hı.
Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzlü story attım. Başak da ona üzgün yüz mü ne gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi. Tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu.
Gülüyordu gülüyordu.
Gülüyordu ha, gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra ben hemen yazdım zaten, hiç durmadım. Sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Beşinci buluşmada mı sevgili olduk?
Sanırım. Hı hı.
Herhalde beşinci buluşmada falan artık sevgili olduk ama dokuzuncu buluşmada öğrendik beşinci buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs>
Ben bence. Sen öğrenmiştin. Ben anlayamadım bence.
Laf mı soktun?
Ben anlayamadım, evet.
Laf mı soktun? Niye laf soktun? Niye anlayamadın?
Anlayamadım çünkü o zaman.
Hayırdır? Niye anlayamadın?
Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor ya.
Ama ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki?
Yani.
Başak. Bak yayındayız. Oha, çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah.